You won't admit you love me, and so how am I ever to know?
Kıymetli restoran sahipleri ve yöneticileri, mekanınızın yemeklerine, lezzetine, kalitesine güveniyorsanız lütfen bizimle temasa geçin. Biz tüm samimiyetimizle sizi Türkiye'ye, hatta tüm dünyaya tanıtalım. Yemeklerinizi, varsa kampanyalarınızı arzu ettiğiniz her kitleye ulaştıralım. Önce size kazandıralım, sonra biz kazanalım. Reklam ve tanıtımınızı yapalım.
We'll never get started, and I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me,